Aleykümselam. Bu paralar koleksiyonluk paralar kardeşim. iki bin beş yılında başladı. iki bin dokuz yılında son buldu. Y T L. Paralarımızın en değerli olduğu zamanlar. Türkiye'de çok koleksiyoncu var. Bunlar para ediyor aynen. Yani hepsi para ediyor. Şu an elimdeki bu set üç bin lira. Rahat satışı olan bir para. E tabii şimdi şey var onun kondisyonuna göre. Çil olanlar beş bin liradan başlıyor. Fiyatları yani böyle tam seti beş bin liradan başlıyor çil olanları. Çil altı biraz daha düşük. Bunun gibi. üç civarı. Ama şu paralar elinizde varsa eğer mutlaka saklayın. Çünkü bunlar az yıl tedavülde kaldığı için az basıldı, değerli paralar. Yani sadece şunun çili, şu yüz Y T L'nin çili bin beş yüz lira bandında gidiyor. Zaten bunun en değerlisi yüz ve elli Y T L. Gerisini rahatlıkla bulabilirsiniz. En değerli zamanlarıdır işte. Şöyle arka taraflarına bakalım. bir Y T L çil zaten. beş Y T L de çil. on Y T L.
on Y T L, yirmi Y T L, elli Y T L ve yüz. X paralarımızın en değerli olduğu zamanlar. Şimdi şeyi göstereceğim. Şunu bırakayım şöyle. Paramız yedinci emisyonda şöyleydi. Bakın. Aynı para. yedinci emisyonda bu şekildeydi. sekizinci emisyonda bu hale büründü. Yani sıfırlar tık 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 atılmış oldu. Olay bu. Bu yedinci emisyon. Üstteki bu sekizinci emisyon. yedinci emisyonda kanalımın oynatma listesinde eski paralar bölüm var. Oradan bakabilirsiniz. Hepsi var. Kardeş. Y T L tam set. Daha değerli paralar da var da onlar beşinci emisyon, dördüncü emisyon. Hepinizin elinde var ama bilmiyorsunuz değerlerini işte. Ama adamlar çatır çatır satıyor. Facebook gruplarında. Adamlar koleksiyon yapıyor. Benim çocukluğumun para setini arıyorum diyor adam. Bu şekilde arıyor, buluyor. Olay bu. Bana para ver demeyle olmuyor bu işler. Kardeş. Biz de parayı parayla alıyoruz, parayla satıyoruz.